Herkese merhabalar. Kolay, pratik, çok da lezzetli, herkesin bildiği güllaç tarifini veriyorum. Ben biraz farklı yapıyorum. Hemen tarifi anlatıyorum. 1,5 litre sütün içine 1,5 su bardağı 200 milimlik su bardaklarıyla şeker ekledim. Ve şekeri eriyene kadar böyle karıştırıyorum. Daha sonra tam böyle kaynamaya başlayınca altını kapatıyorum. Mutlaka 7-8 defa da bu şekilde havalandırıyoruz. Kepçe yardımıyla suyu yukarı çekip bırakıyoruz. Bu işlemi mutlaka yapalım, havalandıralım ki daha lezzetli, daha güzel olsun diye. Ocağın altını kapattım ve soğumaya bıraktım. Çok soğuk da olmayacak, çok sıcak da olmayacak. Şöyle parmağımız içinde böyle ısınıyorsa, yani hafif böyle yanmaya doğru oluyorsa tamamdır. Çünkü ılık olursa sert kalır, sütü çekmez. Sütlaç diri diri olur. Çok sıcak da olursa çok fazla eritir. Şimdi bir kepçeyi tepsime aktardım. Ben küçük bir tepsi kullanıyorum. Tepsinin ölçülerini de açıklamalar kısmına yazacağım. Bir kepçe sütten dibine koydum. Üzerine 2 adet güllaç yaprağını koparıp ekledim. Tekrar böyle sırasıyla güllaç yapraklarını koyuyorum ve sütü ekliyorum. Düzgün bir şekilde dizerseniz daha iyi olur. 400 gramlık güllaç yaprakları kullandım. Yarısını altına koyuyorum, yarısını da üstüne koyuyorum. Bunun 300 gramlıkları da var arkadaşlar, 100 gramlıkları da var. Paket paket değişiyor. Ben 400 gramlık yaprak aldım. Hepsini bu tepsiye kullandım. Daha geniş bir tepsiye de kullanabilirsiniz. Elinizdeki ölçülere göre kullanabilirsiniz. Şimdi ben fındık koyuyorum. Bir çay bardağı dolusu fındık koydum. Fındık koyduğunuzda mutlaka içine Hindistan cevizi ve pudra şekeri de ekleyin. Şöyle 3 yemek kaşığı kadar Hindistan cevizi ekliyorum. İsterseniz bunları başka bir kapta böyle karıştırarak da dökebilirsiniz. Hindistan cevizi, pudra şekeri ve fındığı karıştırarak bir kere de böyle dökebilirsiniz. Hindistan cevizini ekledikten sonra 2 yemek kaşığı da pudra şekerini ekliyorum. Pudra şekeri çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka deneyin bu şekilde. Çok güzel oluyor. Ve elimde biraz fıstığım vardı. Bozulmak üzere, böyle bayatlamak üzereyken onları da değerlendiriyorum ve karıştırıyorum. Çok güzel oldu. Böyle dördü bir arada inanılmaz lezzetli oldu. Ama siz sadece bir ürünle de yapabilirsiniz. Ben elimdekilerini değerlendirdim.
Şimdi kalan güllaç yapraklarını da tek tek bu şekilde üzerine koyuyorum. Sütünü ekliyorum. Bitene kadar bu şekilde yapıyorum. Zaten herkesin bildiği bir tarif. Çok kolay, çok pratik, çok da lezzetli oluyor sevenler için. Süt miktarını eğer biraz daha kuru olmasını istiyorsanız süt miktarını da azaltabilirsiniz veya daha cıvık böyle sulu, sütlü sütlü böyle sütü akıyor, akmasını istiyorsanız süt miktarını da çoğaltabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar azaltıp çoğaltabilirsiniz. Tamamen damak tadınıza göre değişebilir. Yapraklarını bu şekilde hepsini dizdim. Dizdikçe üzerine süt de döküyorum. Yaprakları kırdıkça da etrafta böyle dağılıyor arkadaşlar. Sizinki de böyle olacak. Böyle dağıldı, kirlendi etraf diye düşünmeyin. Bunları daha sonra temizliyorum. Bütün sütü kullanıyorum arkadaşlar. Son kalan yaprakları da koyduktan sonra kalan bütün sütü üzerine döküyorum. 1,5 litre tam geliyor arkadaşlar. Ne az geliyor ne çok geliyor. Tam kıvamına geliyor. Güzel oluyor. Sütü döktükten sonra ilk başta bu şekilde kesiyorum. Daha sonra dolaba koyuyorum. Çünkü bu şekilde sütü daha iyi çekiyor. Bütün sütü çekiyor. Her tarafı, bütün dilimleri eşit olmuş oluyor. Kenarlarını da bıçak yardımıyla böyle içine batırıyorum ki oralar kuru kalmaması için. Üzerine streç koyuyoruz, dolaba koyuyoruz. Ama streç koymadan önce mutlaka 10 dakika dinlendirin. Çünkü biraz soğuk olması gerekiyor. Böyle ılık ılık dolaba koymayın. Şimdi ben streci göstermek için sardım. Sonra tekrar kaldırdım. 10 dakika dinlendirip dolaba atacağım. Tam benim 6 saat kaldı dolapta. Hemen sizin 2 saatte kalsa yeterli oluyor. Bütün sütünü de emdi. Tam istediğim kıvam, istediğim gibi oldu. Şöyle hemen bir tane de size göstermek istiyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetle şifalar olsun.